Biz İstanbul Gönüllüleri Doktorları olarak bugün sizlere maske nasıl takılır, nasıl çıkarılır ve çevreye zarar vermeden nasıl çöpe atılır göstermek istiyoruz. Özer, nasıl başlıyoruz maske takmaya?
Yeşim, ilk olarak ellerimizi dezenfekte ederek başlıyoruz.
Evdeysek su ya da sabunla, dışarıdaysak kolonya ya da el dezenfektanıyla elimizi güzelce temizliyoruz.
Şimdi güvenle maskemizi takabiliriz. Ben tek kullanımlık cerrahi maske getirdim.
Ben yanımda çok kullanımlı kumaş maske getirdim. Evet, şimdi lastiklerinden tutuyoruz. Önüne asla elimizi değdirmeden burnumuzun üstünden, kulaklarımızın arkasından geçiriyoruz. Üstündeki mandaldan burnumuzu sıkıyoruz. Burnumuzun ve ağzımızın kapandığından emin olmalıyız. Yanlardan, aşağıdan, yukarıdan hava girmemelidir. Artık maske yüzümüzde. Asla maskeyi elleyip çekiştiremeyiz. Aşağıya çekip su, çay, sigara içemeyiz. Şimdi toplu taşımaya gidebiliriz. Ben eve geldim.
Benim biraz daha işim var ama maskem çok nemlendi ve değiştirmem gerekiyor.
Birlikte çıkaralım.
İkisinin de çıkartılması aynı. Şu şekilde lastiklerinden tutarak çıkartıyoruz. Mikrobun yayılmaması için gelişigüzel yere atmıyoruz. Yanımızda getirdiğimiz poşetin içerisine maskeye değmeden koyuyoruz. Ağzını kapatıyoruz.
Kesinlikle el değmeden koyuyorum ve ondan sonra düğümlüyorum. Eve götüreceğim, yıkayacağım 60 derecede su ve sabunla. Kumaş bir maske olduğu için yüksek ısıda bir süre sonra yıpranıyor. Aşağı yukarı 10 kez kullanabiliyorum.
Ben bir çöp bulursam atıyorum. Bulamazsam daha sonra atmak için cebime koyuyorum. İşimiz bitmedi. Şimdi ellerimizi tekrar dezenfekte edeceğiz.
Evet, dışarı çıkmak zorundaysak yanımıza mutlaka maskemizi almalıyız. Maskemizi çöpe atmak için torbamızı ve elimizi dezenfekte etmek için kolonyamızı unutmamalıyız.
Neydi sloganımız? Tedbiri elden bırakma Türkiye.
Tedbiri elden bırakma Türkiye.